Merhaba, bugün sizlere V Q serisi tandem paletli pompalardan bahsedeceğim. WINMAN V Q serisi tandem paletli pompalar döküm gövde yapısına sahiptirler. Uzun ömürlü, kirli ortamlarda çalışmaya elverişli ve sessiz çalışma özelliğine sahip WINMAN V Q serisi paletli pompalar maksimum iki yüz kırk beş bar basınca kadar çalışabilmektedirler. Çeşitli debi seçenekleri sunan WINMAN V Q serisi tandem paletli pompalar projeleriniz için sizlere kolaylık sağlamaktadırlar. WINMAN V Q serisi paletli pompalar hidrolik sistemlerde daha küçük elektrik motoru ile daha yüksek basınçlara çıkmak için veya birbirinden farklı iki sistemin tek bir elektrik motoru ile birbirinden etkilenmeden çalışabileceği sistemlerde tercih edilirler. WINMAN V Q serisi paletli pompalar hidrolik preslerde, enjeksiyon makinelerinde, boru şekillendirme ve bükme makinelerinde ve bunun gibi birçok makine imalatında tercih edilebilmektedirler. Detaylı bilgilere ulaşmak ve kataloglarımızı incelemek için sizleri web sitelerimize beklemekteyiz. Teşekkürler.